Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli dostlar, Mişkâtü'l-Mesâbîh isimli eserimizin Kitabul İman isimli bölümünün 10. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Kâlel müellif rahimehullah ve an Ebi Hureyre'te radıyallahu anh. Hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayet ediliyor. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamın şöyle buyurduğunu nakletmiştir, dile getirmiştir. Vellezî nefsu Muhammedin biyedihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifine yeminle başlıyorlar. Muhammed aleyhisselamın nefsini, ruhunu, canını elinde tutana yemin olsun ki. Burada Mirkatül Mefatih isimli Mişkat şerhimizde Aliyül Kari rahmetullahi aleyh Efendimiz Aleyhisselam'ın kullanmış olduğu nefs kelimesiyle aslında ruh kavramını, ruh kelimesini kastettiğini, buradan da yaşamın, ölümün, insanın ve bütün canlıların rızkının Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğuna dair Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hakikati dile getirdiğine işaret ediyorlar. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın ruhu, yaşamı, ölümü, rızkı ve bütün canlıların, bütün varlık aleminin Cenab-ı Hakk'a muhtaçlığını Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde dile getirmiş oluyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın ruhunu elinde tutan Cenab-ı Hakk'a yemin olsun ki. Bu Araplar arasında bilinen bir yemin şekliydi. Efendimiz Aleyhisselam konunun önemine vurgu yapmak için böyle bilinen bir yemin şekli kullanmıştı. Fakat yine tevhide sahip çıkmak, tevhidi vurgulamak maksadıyla Yüce Rabbimizin Allahu Teala Hazretlerinin isim, sıfatlarını kullanarak yemine başlamış Efendimiz Aleyhisselam. Bu da bir nevi Yüce Rabbimizin adından başkasına yapılan yeminleri reddetme anlamına gelmektedir. La yesma'u bi ahadun min hâzihil ummeti. Yeminden sonra Efendimiz Aleyhisselam dikkat çekici bir konuyu dile getireceğini ifade buyurmuş oldular ve buyurdular ki bu ümmetten bir kimse beni duymaz ise, Bu ümmet diye kastettiği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi döneminde yaşayan, muhataplar olan insanları kastettiğini Mirkatül Mefatih'te Aliül Kari Hazretleri dile getiriyorlar. Ve şuradaki Yahudiyün ve la Nasraniyün ifadesiyle de özellikle Cenab-ı Hakk'a tevhid konusunda yanlış ithamlarda bulunarak teslis gibi peygamberlerimizden bir kısmını Cenab-ı Hakk'ın oğlu kabul etmek gibi handikaplara düşen Yahudi ve Hristiyanları kastettiği açıkça görülmektedir. Yani gerek Yahudilerden olsun, gerek Nasranilerden veya o dönemde yaşayan diğer inanç mensuplarından, hatta kıyamete kadar gelecek bütün insanlardan, yani şuradaki ümmet kelimesini en geniş manasıyla ennas şeklinde yorumlanabileceğini şerhle görüyoruz. Yahudilerden, Hristiyanlardan, bu topluluklardan bir kimse beni duymazsa, mesajıma kulak vermezse, sümme yemutu, sonra ölürse, velem ne hal üzere velem yu'min billezî ursiltu bihi, kendisiyle gönderilmiş olduğum şeye iman etmeden ölürse, cümlemiz devam ediyor. Şu la edatımızın istisnası şurada illa ile geldi. İlla kâne min ashabin nari. Şu la ve illayı ikisini kaldırarak veya ikisini de olumsuz yönleriyle tercümemize yansıtarak hadis-i şerifimizi tercüme edeceğiz. Yahudilerden olsun, Hristiyanlardan olsun, bu insanlardan, bu topluluklardan, kıyamete kadar gelecek insanlardan çağrıma kulak vermeyen, sonra gönderildiğim şeye iman etmeden ölen kimse ancak cehennem ehlindendir. Böyle iki şekilde iki olumsuzdan bir olumlu yaparak tercümemizi yapabiliriz. Veya bu ümmetten Yahudi Hristiyan olsun, bu topluluklardan, insanlardan beni duymayan, sonra gönderildiğim şeye iman etmeden ölen kimse cehennem ehlidir şeklinde olumlu bir manayı da tercümemize yansıtabiliriz. Burada şerhte dikkatimizi çeken bir husus, Efendimiz Aleyhisselam'ın şurada yed kelimesini, el kelimesini kavramını kullanmasıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yed ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz için kullanılan örneğin yedullahi fevga eydihim ayeti kerimesi ve buna benzer temsili anlatımlarla alakalı olarak şerhimizde Onun tevilini ancak Allahu Teala bilir. Ve ma ya'lemu te'vilehu illallah anlamındaki Ali İmran suresi ve buna benzer birkaç ayet-i kerime zikrediliyor ve buradan el ile kastedilen şeyin böyle bir insanın veya bir canlının eli şeklinde anlaşılmasının yanlış olduğunu bu konuda mezhep imamlarımızın görüşlerini sıralıyor ve netice itibariyle elin güç ve kudrete işaret ettiği ve Cenab-ı Hakk'ın ilmiyle her şeyi kuşatan sonsuz ilmine işaret edildiğini şerhimizde Aliyül Kari rahmetullahi aleyh dile getiriyorlar. Evet, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bu hadis-i şerifimizde Efendimiz Aleyhisselam Muhammed Aleyhisselam'ın nefsini, canını, ruhunu elinde tutan Allah'a, Cenab-ı Hakk'a yemin olsun ki bu ümmetten, bu topluluktan, bu insanlardan ki bunlar Yahudi veya Nasrani olsun, benim çağrıma kulak vermeyen, sonra gönderilmiş olduğum şeye iman etmeden ölen kimseler ancak cehenneme namzet kimselerdir buyurmuşlar. Rabbimiz dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle amel edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.